Atla vur ilk soluna. Vur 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 vur.
Oğlum uç fena.
Geri gel bak, geri gel sonra geri gel, geri gel. İçini tara, içini temizle.
Direkt geri çıktım.
Ona attım.
İçini temizle bak, içini temizle, des bende kal, içini temizle.
Ona attım Nihat.
Al bir des hazır, döndü gibi, des hazır, tut.
Ona.
At desini ileri, eko hazır, döndü gibi git vur.
Teklini at Nihat. on k atarsın. on k at.
Vur vur, on alacağım. Vur vur, alacağım alacağım alacağım. Tara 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 tara.
Yetiştiremeyeceğim galiba. Bir daha attım. Atmadım.
Çık geri, çık geri, geri, dessiz bak çık, dessiz çık bak, dessiz çık, içimi temizle.
Attım Niko.
Dessiz, dessiz temizle, des
Oğlum beş kere kilitledim.
Teklini aldım Niko.
Buradayım, işlerindeyim Nihat.
Gittim gittim, hayır bekle, des hazır. Atla vur kafama, eko temizle buraya.
Attım.
Fur temizle sonra, fur temizle.
Onu attım bak.
Aşağı doğru, aşağı doğru sür, aşağı doğru sür, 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 sür. Bak, altın geliyor, geri gel, geri gel, geri gel.
Sağ
Bekle,
On yok bak, on yok bak.
körledim ben buraya, devam et.
bekle ayağa, bekle. Felonu al, bana des hazır.
Çok iyi lan bu.
Gel gel bekle.
Kör orası, felon altı
Encir mencir bas
Ay
kör şu an.
lütfen bas.
des hazır. At desin en sol tepene vur. Solla vur, en sola vur. Sol tepeye vur, sol
Hepsi kör,
Nihat fulledim.
tepeye vur, sol.
hepsi düşer.
Fulledim Nihat.
Vur, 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 vur.
İki al lütfen al Nihat.
Onu alacağım. Pot aç bir tane. Aç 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 aldım. Temizle. Fe Felon altına gel.
Hadi lütfen.
Felon altına gel. Bekle. Ekonomik gibi. Felon altına bekle. Eko hazır. Vur. Sola vur ölecekler vur.
Sabah kör attım.
Vur lan on k. Vur vur vur. on k
Oka lütfen Nihat.
Oğlum bu
aldım aldım.